<laughs> Okay. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk kez benimle karşılaşıyorsanız ben Sena Özyurt. üç yıldır yaklaşık YouTube'dayım. Uzun süredir de e, iş yoğunluğundan vesaire fırsat bulup video çekemiyordum. Ama e, burayı çok seviyorum. Gerçekten burayı çok seviyorum. Burası benim ilk göz ağrım sonuçta. Her şeye burada başladım. İlk başta ne yapıyorum onu birazcık anlatayım. Çünkü nedense böyle bir tanıma, beni tanımayan insanların geleceğini hissettim bu videoya. Ben Sena Özyurt. İstanbul Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler okuyorum. Dördüncü sınıfa geçtim. Seneye inşallah mezunum. Ee, aynı zamanda Instagram'da, YouTube'da içerikler üretiyorum. Ve G Z T adlı platformda içerik editörüyüm. Aynen, editörüm yani. Ee, bu şekilde tabii arada böyle stajlarım oluyor. Başıma gereksiz işler alıyorum. Böyle hiç yapmam gerekmeyen gönüllü işlere bulaşıyorum falan. Ee, bunları da bıraktım artık. Bırakmaya karar verdim. Neyse. <laughs> Gerek yok bunları söylemeye. Bugün ben şükürden bahsedeceğim. Ya çekim yasasından bahsedeceğim aslında size. Son zamanlarda TikTok'ta falan, özellikle ben TikTok'a girmeye başladığımda fark ettim bunu. Manifesting inanılmaz popüler olmuş. Manifesting ne? Aslında bizim çekim yasası dediğimiz şeye manifesting diyorlar. Neden bilmiyorum. Ee, işte yani bu nedir? Söylediğimiz, konuştuğumuz şeyleri hayatımıza çektiğimiz inancıdır. Ee, bir şey istiyorum. Mesela ben e, beyaz bir ayakkabıya sahip olmak istiyorum. İşte ben, benim bütçeme göre belki de pahalı bir ayakkabı. Yani gidip şak diye alamıyorum o ayakkabıyı. Bunun için manifest ediyorum. Bunu almaya niyet ediyorum. Ee, çeşitli tekniklerle ben o beyaz ayakkabıyı hayatıma çekiyorum. Ya da o durumları hayatıma çekiyorum. İşte bir aşk mı istiyorum? Bir iş istiyorum. Araba, ev taşınmak istiyorum. Tam hayalimdeki gibi bir eve taşınmak istiyorum falan. Bu şeylerde biz çekim yasasını kullanıyoruz. Manifesting yöntemini kullanıyoruz. Bu çok derin bir konu. Ben de bu konu hakkında eğitim alıyorum. Bir eğitimi ikinci kere alıyorum şu anda. Ve en sonunda dedim ki ya en azından şükür konusunda kesinlikle konuşabilecek düzeydeyim. Ee, neden aslında sürekli şükür şükür diyorum? Bu TikTok'ta ya da Instagram'da şimdi çok yüzeysel bir şekilde çekim yasasından bahsediliyor. Ve e, orada tabii ki insanları heyecanlandıran şeyler var ve e, sonuç da alınıyor bu tarz şeylerden. Ama daha iyi nasıl sonuç alınır? İstediğimiz şeyleri hayatımıza nasıl çekiyoruz? Bu manifest yöntemi nasıl çalışıyor ve şükür buna nasıl hizmet ediyor? Hayatımızı nasıl mükemmel bir hale getiriyor? Bunu anlatacağım. Ben hayal panom şurada hemen şu çaprazımda.
Bu yılın başında yapmıştım. üç yıldır, dört yıldır yapıyorum hayal panosunu. En azından üç yıldır videoya çekiyorum. Ee, bu yılın başında yapmıştım ve şu an bu videoyu çeken kameranın resmi orada duruyor. Aynı şekilde bir ışık kullanıyorum. Bu ışığın resmi de orada duruyor. Ee, yani hayal panosu da bir teknik mesela. İstediğimiz hayatı bize yaşattırıyor. Neyse, hadi anlatalım. Şimdi ilk önce biz nasıl istediğimiz şeyi hayatımıza çekeriz? Ben aldığım eğitimde Nur Hilal ablanın, artık abla diyorum, Nur Hilal ablanın Bolluk ve Bereket Atölyesi anahtar, aynen anahtar özümüzde Bolluk ve Bereket Atölyesi atölyesine katılmıştım, eğitimine katılmıştım. Şimdi onun sekizinci dönemine de katılıyorum ve şu anda böyle öğrendiğim her şey artık daha belirgin ve üstüne ekleyerek çıkıyorum. O şundan bahsediyor. Newton yasası ve kuantum yasası var. Newton yasası bir şeyin ilk önce hayatımızda gerçekleşip ondan sonra zihnimizde gerçekleşebileceğini söylüyor. Yani diyor ki Newton yasası, e, önce bana para bir yerlerden akar, ondan sonra ben zengin hissederim. Newton yasası bunu diyor. E, kuantum yasası da diyor ki hayır, buna gerek yok. Ben ilk önce zengin hissine sahip olursam, önce zihnimi değiştirirsem sonra parayı hayatıma çekebilirim. Yani Newton yasası önce dünyan değişecek, sonra zihnin değişecek iken kuantum yasası önce zihnini değiştir, sonra dünyan değişsin diyor. Ben buna yüzde yüz inanıyorum. İnanmayanlar inanmasın. Kimseye <laughs> bilimsel kanıtlar, bilmem neler sunmak zorunda hissetmiyorum kendimi. Bu nasıl peki? Hani bana para akmadan, ben zengin olmadan nasıl zengin hissine kavuşurum? Tamamen riyayla, rol yaparak. Buna işte e, fake it till you make it diyebiliriz. İhlasa giden yollar riya taşlarıyla örülüdür diyebiliriz. Her şeyi diyebiliriz. Öyleymiş gibi davranıyoruz. Mış gibi davranıyoruz. Ben e, zengin bir insan olmak istiyorum mesela. Diyorum ki ben zengin bir Sena olsaydım. Ama zengin tabii ki çok e, geniş bir kavram. Biz bunu daraltarak söyleyeceğiz. Çünkü kime göre zengin? Okey, yani hani benim zengin e, tanımımla ya da benim başarı tanımımla başkalarının başarı ve zenginlik tanımı bir değil. O yüzden diyorum ki e, bir milyon doları olan bir Sena olsaydım nasıl bir Sena olurdum? Nasıl davranırdım? Nasıl hareket ederdim? E, işte mesela şuralara yatırım yapardım. Okey, gidiyorum. Nerelere yatırım yapacağımı seçiyorum. O para bana gelmiş gibi. Ya da e, şu evi alırdım. O evi araştırıyorum. Gidiyorum, görüyorum, çevresinde dolaşıyorum. Ya da diyorum işte hani sanki daha dik yürürdüm ya ben bir milyon dolarım olsa biraz daha dik dururdum. Dik durmaya başlıyorum. Ee, işte şunu kullanırdım.
Bunu yer içerdim. Şöyle konuşurdum falan. Hani bu şu an para üzerinden gittim ama başka hedefler de ekleyebilirsiniz buna. Hani başka konularda da bir manifest yapabilirsiniz. Şöyle bir Sena olmak, bir milyon doları olan bir Sena olmak, işte Mercedes'e binen bir Sena olmak, e, hayatına aşkı çekmiş olan bir Sena olmak, e, işte mutlu bir evlilik yapan bir Sena olmak falan sallıyorum. Yani <laughs> sallıyorum. Neyi istiyorsam, işte okulunu bitirmiş, mezun olmuş, iş bulmuş bir Sena olsam nasıl bir Sena olurdum? Aslında buna güç duruşu deniyor ama o çok daha komplike bir şey. O yüzden onlara girmeyeceğim. Yalnızca hani e, mantığını göstermeye çalışıyorum. Ben öyle birisi olsaydım nasıl davranırdım? Öyle davranmaya başlıyorum. Ondan sonra sen e, niyetini ettikten sonra, sen olmuş gibi davranmaya başladıktan sonra sebepler hasıl oluyor. Hiç şey demeye gerek yok. Ya tamam ben bunu istiyorum da yok artık, yok daha neler falan demeye gerek yok. Allah'a bırak, Allah'a bırakıyoruz bundan sonrası. Ben bir şey istiyorum. Tamam ya bir milyon dolar istiyorum. Hadi bunun üstünden gidelim. Allah'ın varlığını, Allah'ın malı mülkünü, malını mülkünü düşündüğümüzde, Allah'ın yarattığı kainattaki tüm varlıkları düşündüğümde Allah'ın bana bir milyon dolar vermesi çok mu zor bir şey? Hayır değil. Kocaman, sonsuz bir okyanus var. Ben ondan yalnızca bir milyon dolarcık istiyorum. Hiç zor değil. Ne kadar istersem o kadar alabilirim. Allah'ın varlığı çok geniş. Her şeye sahip, her şeyi yapabilir. Ve bana bir milyon dolar vermek belki de onun için çok gülünç. Ya muhtemelen yüz milyon dolar vermek de onun için çok gülünçtür de. O yüzden isteklerime sınır koymuyorum. Ama ilk başlarda olmayacak şeyler koymuyorum. Yani benim bu kamerayı alabilmem mümkündü. O yüzden bu kamerayı hedef koydum. Ya da bir araba hedefi koydum. Bir araba markası seçtim ve onu koydum. Şu an ben onu alabilirim. Yani şöyle alabilirim. Şu an gidip alamam. Ama kendimi o arabanın içinde hayal edebiliyorum. O arabayı alabileceğimi biliyorum bir süre içerisinde. Ama kendimi şu anda bir e, Mercedes Jeep'in içinde hayal edemiyorum. Ya da bir Porsche'nin içinde henüz hayal edemiyorum. Hani içim, bilinçaltım ona o kadar da inanmıyor şu anda. O yüzden okey, ben on yıl sonra, on yıl demeyeyim, beş yıl sonra bir Mercedes Jeep'te ya da bir Porsche'de oturuyor, onu sürebiliyor olabilirim. Ama şu anda bir yıl için koyduğum hedef e, olmayacak, olması zor bir hedef olmamalı. Daha kolay hayal ettiğim bir şey, bir araba seçeceğim. Neyse, şükürden bahsedecektim ama bence direkt bu e, şükürü başka bir videoya alalım. Bunlardan bahsetmeye devam edeyim. Şimdi ne dedik? Birincisi hayal edebildiğim E, içinde kendimi gerçekten hissedebildiğim şeyler hayal edeceğim. Onları hedefleyeceğim. Ondan sonra onlara sahipmişim gibi davranacağım. Yani etrafta yalan söylemeyeceğim tabii ki. Ben işte bilmem neye biniyorum, e, şurada evim var falan diye yalan söylemeyeceğim. Ama kendim sürekli onun içinde hissedeceğim kendimi. Anladınız mı? Ona sahipmişim gibi. Ben ona sahip olsaydım nasıl bir Sena olurdum diye soruyorum ve cevaplar veriyordum. Şöyle bir Sena olurdum, böyle bir Sena olurdum, öyle davranıyorum. Bu da ikincisi. Bir de şimdi burada ben varlık bilincinin, bir de burada ben varlık bilinciyle yokluk bilincinden bahsetmek istiyorum. Bunlar ne oluyor? Yokluk bilincine kıtlık bilinci de diyebiliriz. Kıtlık bilinci şöyle çalışır. Her şeyin çok az olduğunu düşünürüz. Yani sanki e, mesela kıtlık bilincindeysek birinin kazandığı para bizi çok rahatsız eder. Bunu genelde mesela influencerların e, Instagram postlarının altında görürsünüz. Ya da e, bir YouTuber çok hmm, çok iyi bir araba almıştır ve onun videosunu çekiyordur. Alttaki yorumda işte bizim sayemizde kazandın, hiç utanmıyorsun falan gibi böyle kötü şeyler görürsünüz. Bunları yazan insanlar kıtlık bilincindedir. Zannederler ki o onu alabildi diye ben alamayacağım. Sanki o kişi sizin cebinizden alıyormuş o parayı gibi hissedersiniz. Sanki o kişiye o parayı siz kazandırıyorsunuz zannedersiniz. Yani, e, devlet memurunun maaşında ne kadar minik bir faydanız varsa onların maaşında da kazandığında da o kadar minik bir faydanız vardır aslında. E, ama olay şu, yani zannedersiniz ki o buna sahip olduğu için ben ona sahip olamayacağım. E, ya da ben eğer böyle çok zengin olursam başkalarının hakkına girerim. Kul hakkına girerim. E, zekatımı veremem, sadakamı veremem, e, kötü yola düşerim falan. Bunlar hep kötü yola. <laughs> Yani hani içkiye, kumara, alkole falan düşerim gibi düşünceler. Bunlar hep kıtlık bilincindendir aslında. Allah'ın mülkünün çok az olduğunu, çok sınırlı olduğunu düşünürüz bilinçaltımızda. Ve bu sınırlı mülkü çok az kişi paylaşacak. Temel nokta mal sınırlı ve bana nereden gelsin? Bana gelene kadar oho ya da işte dolar olmuş şu kadar, ben nasıl para kazanayım ya da ben nasıl şunu alayım bunu alayım. Bereket diye bir kelime var. Bereket <laughs> muhteşem bir şey. Yani Allah paranıza bereket verdi mi ne kadar kazandığınızın hiçbir önemi yok. Çok az kazanan birinin parasının ne kadar yettiğini, istediği her şeyi alabildiğini görür, görürsünüz. Mesela dersin ki ya param yok diyor ama işte Her gün dışarıda kahve içiyor, her gün şunu yapıyor, şu kıyafetleri alıyor falan, şaşırırsınız. Sizin paranız, kazandığınız para ondan çok çok daha fazladır. Ama siz onları alamıyorsunuzdur. Bir kahve içmek için böyle canınızdan can gidiyordur kahveye para verirken falan. Çünkü siz kıtlık bilincindesinizdir aslında. Paranızın hemen biteceğini düşünürsünüz, yetmeyeceğini düşünürsünüz. Sürekli tetikte yaşarsınız ve yaşayamazsınız aslında. Ama varlık bilinci de az önce anlattığım gibi şu şekildedir. Kocaman bir okyanus var ve ben bundan istediğim kadar alabilirim. Bu kocaman okyanustan Allah bana ne kadar rızık verirse o kadarını alabilirim. Rızık vermesi için dua edersiniz. Elinizde olan her şeye şükredersiniz ki şükürü bir sonraki videoda anlatacağım. Her şeyi arttırır. Şükür sahip olduğunuz her şeyi arttırır ve her şeyin daha iyisine sahip olmanızı sağlar. Detaylar sonraki videoda. Burada hiç karıştırmayayım onu. Varlık bilincinde olan insan şükreder. Ama bu şey gibi bir şükür değil. <laughs> Ya çok şükür başımı soktuğum bir evim var. Ya çok şükür bugün de karnımız doydu. Çok güzel bir yemek yemiş mesela. Der ki bugün de karnımız doydu elhamdülillah. Hayır, yani mükemmel bir yemek yemişsin ya. Bu yemek üzerine tonlarca şükür edebilirsin. Kıtlık bilincindeki insan böyle yapar. Varlık bilincindeki ise istediği her şeye sahip olabileceğini bilir. Varlık bilincindeki insan kainattaki her şeyin sınırsız ve sonsuz olduğunu biliyordur ve başkasının kazandığı kendi gözüne batmaz. O kazanıyorsa ben de kazanabilirim der. Başkasının kazandığı onu motive eder. Daha fazlasını istemekten utanmaz ama bu doyumsuz bir daha fazla değil. Elindekinden memnundur ve daha fazlası için okeydir. Okyanus örneğine geri dönüyorum. Bunu yine Nurhilal abla örnek vermişti. Koca bir okyanus var. Ve bu okyanustan istediğin kadar alabilirsin. Ama senin zihnin ne kadarsa, senin bilincin ne kadarsa o kadarını alabilirsin aslında. Yani e, sen gidersin bir tencereyle su alabilirsin o okyanustan. Başkası gider e, bir bardakla su alır. Çünkü o kadar hakkı olduğunu, o kadar alabileceğini düşünür. Başkası e, bir kamyonet götürür oraya ve o kamyonetle e, kamyoneti suyla doldurur. Başkası ise hortum takar. O hortumla istediği kadar çekebilir. Bardakla alan ya da tencereyle alan bakıp bu ne ya işte tüm e, suyu bitirecek diye korkar. Çünkü kıtlık bilincindedir. Ama hortumla çeken biliyordur ki sonsuz bir okyanus var orada. Hiçbir zaman bitmeyecek. İsteyen herkes hortum takıp alabilir. Yani aslında manifest etmekte, çekim yasasında, para konusunda özellikle Ee, şunu bilmek çok önemli. Varlık sonsuz. Tüm varlığın sonsuz olduğu bir kainattayım. Ve istediğim her şeyi alabilirim. Allah size diyor ki isteyin vereyim. Allah size isteyin vereyim diyor. Yani siz istediğinizde vereceğini kendisi söylüyor. O yüzden isteyin. <laughs> İsteyebiliyorken isteyin. Ve mesela cümleleri kullanmamıza da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir şeyi, bir şeye sahip olduğunuzda da şunu sorun. Allah'ım çok teşekkür ederim. Bundan daha güzeli nasıl olur? Acaba bundan daha güzel, daha bereketli, daha keyifli nasıl olabilir? Siz sorun, bırakın bakalım cevabı gelsin. Bazı şeyleri biz istiyoruz ama durum bu kadar kolay değil. Bazen bizim bilinçaltımızda bazı blokajlar oluyor, bazı setler oluyor. Yani mesela para kirlidir seti gibi ya da ben sevilmeye layık değilim gibi ya da zor değerlidir falan gibi kodlarımız oluyor. O yüzden biz bazı şeyleri istediğimizde onlara o kadar kolay sahip olamıyoruz. Bu kodlarımızı fark edip çözmemiz gerekiyor. Bunları anlatamam. <laughs> O kadar daha anlatacak kadar iyi değilim. Yani bu kodlarımızı fark etmemiz gerekiyor. Şeyi sorun kendinize. Ya zor değerli mi acaba gerçekten? Bazen öyle bir durumda olacaksınız ki bir cümleyi söyledikten sonra diyeceksiniz ben böyle mi düşünüyormuşum gerçekten? Yani bir anda ağzınızdan çıkıveren bir cümle mesela sohbet ederken şakasına söylemişsiniz aslında. Aslında öyle düşünüyorsunuz. Bunlara dikkat edip ondan sonra bunları düzeltebilirsiniz. Yo ya zor, değerli değildir. Yani kolay olabilir. Kolay bir şekilde başarıya ulaşabilirim ve bu da aslında çok değerlidir. Çünkü ben başarıya ulaştım. Yani illa başarıya ulaşırken zorlanmam gerekmiyor. Para kazanırken zorlanmam gerekmiyor. Kolay bir şekilde de kazanabilirim ve bu da çok değerli bir şey. Böyle kendinizi yakalayıp o düşünce, yanlış düşünce tarzınızı düzeltmeniz gerekiyor. Düzeltebilirsiniz. Bakış açımızı değiştirerek, düşünme tarzımızı değiştirerek istediğimiz her şeyi elde edebiliriz. Ben size işte manifest teknikleri de göstereceğim. Ee, şükürü de anlatacağım. Bakın şükür şu an anlattığımdan çok daha önemli bir şey. Bir sonraki videomu kesinlikle izleyin. Şükür hakkında olacak bir sonraki videom. Ya hayatınız <laughs> değişecek. Hayatınız değişecek. Çok iddialıyım. O kadar zevkli bir şey ki şükretmek ve sonuçlarını görmek. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ben Sena Özyurt. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.